İnsanlar sizin doğum gününüzü kutluyor. Siz onları kemerle dövüyorsunuz. Bravo.
Aşk olsun Gülşah Hanım, o nasıl söz? Oyun oynuyorduk, oyun öyle.
Bu nasıl manyakça bir oyun ya?
Kalabalıkta daha zevkli normalde de bugün olmadı tabii. Özür dilerim.
Kör oluyormuş kadın az kalsın.
Aileniz hayatımda tanıdığım en tatlı insanlar. Onların üzülmesini hiç istemiyorum. Ama belki de zaten artık görmek istemezler beni.
İnşallah Aykut Bey. Yoksa bayağı hayati tehlikeleri var çünkü.
Ya Gülşah Hanım, tamam şaklatmaç benim suçum olabilir de olayların buraya kadar gelmesi kimin hatası acaba?
Sizi soğutamadınız ki kendinizi. Yok babama yemek sözleri veriyorsunuz. Nişanlandık biz Gülşah'la diyorsunuz. Halanız gidiyor bir şeyler çalıyor.
Ya benim halam değil diyorum.
Aman kimin halasıysa kimin halası canım.
Bence bu da olmazsa artık zorlamayalım. Gidelim babanızla konuşalım. Ailenize anlatalım durumu.
Hayır olmaz. Olaylar çok büyüdü Aykut Bey. Hem siz onları tanımıyorsunuz. Onlar çok üzülür. Babam çok üzülür.
Sen tanımıyorsun asıl babanı be. Pompalıyla vuruyorum aslanım diyor. Ben anlamadım ki senin aileni. Vuruyorum aferin diyorlar. Kırıyorum ya burayı da kır diyorlar. Ölüyorum ben diyorum pasta keselim diyorlar. Gideyim artık diyorum kadeh tokuşturuyorlar. Hep mutlular. Hep mutlular. Ülkenin bütün mutluluk rezervini almış bunlar. Benim sinirlerimi bozdu senin ailen.
Aykut seninle yeni bir şeyler yapalım. Sanat camiasını deli edelim, ne dersin?
Ya şöyle yürü hadi yürü. Dinlen biraz hadi.
Yapalım abini.
Beni Mesih sanıyorlar herhalde. Ben anlamadım bu aileyi.